Şimdi Ustad, ben tarihi söyleyeyim. Ustad Mim Kemal'a, Mustafa Kemal'a beddua ediyor. Fakat diyor, bedduam geri çevriliyor, kabul olmuyor. Alemi manada nüfus ediyor, Geylani'de şey yapıyor. Bakıyor ki ekseriyetle Hicaz'da bulunan kutup, orada Kambur denen bir kutup varmış. Bu adam da Mustafa Kemal'a dua ediyormuş. Benim bedduamı geri veriyordu diyor. Çünkü arkasında en az üç yüz evliya ile yapıyordu bedduayı. Ondan sonra hayret ediyordum. Alemi manada, alemi manada, şimdi gayrimünteşir söyleyeceğim sonra okuyacağım. Ben ona söyledim. Yapma, dua etme, bu İslam düşmanıdır. Beni dinlemedi dedi. Sonra bin dokuz yüz otuz sekizde Kambur anlamış. Duayı kesince, bunun bedduası devreye girince helak olmuş. Sonra Ustad ona Ali Mana'da demiş ki, Kambur ben sana dememiş miydim? Şimdi bir de böyle bakın şimdi. O ortasından alıyorum. İşte bu sıra, bu sıra dair pek çok zaman zihnimi işgal eden bir halet vardı. Bir zaman ben bir kısım ehli dalalete mühim bir vakitte kahr ile dua ettim. Kahr ile. Yani beddua ettim. Ustad da beddua ediyormuş bak. O ustad beddua eder mi? Allah Kur'an'da beddua ediyor. Ebu Leheb'in elleri kırılsın diyor. Allah demiyor mu bunu? Tebbet yeda Allah'ın bedduası değil mi? Abi niye söylüyorsun? Ya <laughs> bunu da söylüyorlar. Ustadınız beddua ediyormuş. Alim beddua eder mi? E bak beddua, beddua Kur'an Allah ediyor beddua. Allah ceza verir mi? Komple ka, Lut kavmini, Semud kavmini yerin dibine göçertmiş. Heh. Ehli dalalete mühim bir vakitte kahr ile dua ettim. Yani o zata. Ama ben anlatmasaydım bilmeyecektiniz bu kim. Tamam. Bedduama karşı müthiş bir kuvveti maneviye çıktı. Anlatmasaydım kambur olduğunu bilmeyecektiniz. Yani geleneği taşıyorum. Ve bu iki sözler kadar gayrimünteşir var. Orada geçiyor. Gayipten haber vermiyorum. Şöyle iki tane sözler kadar gayrimünteşir var. Latince'ye çevrilmemiş. Zamanı gelince basılacak o. Orada söylüyor bunu. Bu kambur olduğunu. Bedduama karşı müthiş bir kuvveti maneviye çıktı. Hem duamı geri veriyordu, hem beni men etti. Hem duamı geri veriyor, hem bana yaptırmıyor diyor. Sonra gördüm ki o kısım ehli dalalet, yani bu Deccal, hilaf-ı hak icraatında, Mustafa Kemal nasıl muvaffak oldu icraatında, yani İslam toplumunda, Osmanlı toplumunda dinsizliği nasıl çıkarttı? Hilaf-ı hak icraatında bir kuvve-i maneviyenin teshilatı ile bir manevi kuvvet alıyormuş.
Onun, onun işi kolaylaştırması ile adam dinsizliği yapacak, kamburdan, kutup, kutuptan dua alıyor. İşini kolaylaştırması ile
Aynı bu zamanki zalim gibi.
e işte, işte arkasına aldığı halkı sürükleyip gidiyor. Muvaffak oluyor. O dua edince kambur üç yüz kişi evliya ile Mustafa Kemal burada muvaffak oluyor.
O zaman o kefaret, o şu anki adam da ondan muvaffak oldu tabii. Nasıl bu adam muvaffak oldu?
Hangi adam? Hangisi?
Mesela Amerika'daki adam var ya, Fethullah Gülen.
Feto.
Feto, evet evet.
Demek ki ondan muvaffak olmuş.
Tabii ya, taban taban Feto, açık söyleyeyim şeyi yok. Feto için muvaffak oldu tabii. Kendisi şey ya, din yoktu ki zaten.
Evet.
Ben diyor ölünce Vatikan'da gömüleceğim diyor. Ben bunu yok dedim, getir bir de dinleyin. Şimdi Resulullah'a gelse, ya Resulullah senin Kur'an'ı ve sünnetin tamam. Şimdi biz diyor şey, Resulullah'ı dinlemem. Ya Cebrail parti kursa, Cebrail parti kurmaz, kursa. Cebrail niye gelir?
Allah'ın
O vahiysiz gelir mi ya? E, kurtacaksa Allah kurdur diyor. Dinlemem diyor.
Çok güzel Hasan abi ya bu. Hani diyor bu nasıl muvaffak olmuş? Demek ki adam haklı ki muvaffak olmuş demiş diyenler olsa.
E, ya haklı ki. Fethullah haklı olmazsa muvaffak olur mu? Hayır arkadaş. Mustafa Kemal nasıl muvaffak olduysa bu da öyle muvaffak oldu. Çünkü arkasında üç yüz evliya kambur dua ediyor. Bu adamın tabanı var ya bu halk. Gece teheccüdleri çıkar. O kadar halis Müslüman var ki. Var idi ki. Şimdi on beş Temmuz'dan sonra, ihtilalden sonra, darbeden sonra onların halisiyetidir. Onlar da aynı tiptendir. O tarafa Fethullah'ın arkasına gidiyorsa. Ondan öncesini söylüyorum. O kadar halis, o kadar temiz, dürüst, namuslu, kibar, latif, nazik insanlar vardır. Allah onları koru ya Rabbi. Bunun şerrinden yani. Kurtar. Bak şimdi.
Amin.
Arkasına aldığı haklı, halkı sürükleyip muvaffak, muvaffak oluyor. Yalnız cebir ile değil ha. Zorlama da değil. Belki velayet kuvvetinden gelen bir arzu ile imtizaç ettiği için. Yani velayet kuvveti geliyor ya. Taban FETÖ'ye dua ediyor. Kambur üç yüz tane en az daha üç yüz tane evliyanın başına kutup denilir. Onun duasını alıyor Mustafa Kemal. Belki velayet kuvvetinden gelen bir arzu ile imtizaç ettiği için ehli imanın bir kısmı o arzuya kalıp hoş görüyorlar. Çok fena telakki etmiyorlar. Mesela Mustafa Kemal beni mahkemeye verdi ya. Mustafa Kemal'a gayrimeşru demişim diye mahkeme vermiş ya beni. Dört buçuk sene bir şeyler yargılandım. Mesela onun cemaati şu anda bu Mustafa Kemal'a Seyit diyor. Altı yaşında hafız oldu diyor. Videolar var Google. Seyit diyor. Ustad ne diyor? Selanik Yahudisi diyor. Bediüzzaman'ın söylediği taklit şey yapıyor. Ve şu anda medyada, açık, televizyonda açık ortamlarda yapılıyor. Çünkü resmi devlet kayıtlarında resmi bunun babasını resmi şey yapamıyor. Çıkartamıyorlar. Resmi yani. Ben dilekçemi de yazdım yani.
O mahkemeden dolayı ben dedim mahkemeden istiyorum. Tamam, babasının resmi bana söylesin. Öyle okullarda asılan Ali Rıza Efendi bu nakaratıyla değil. Çünkü Meydan Larus, Meydan Larus'u söylüyorum. Çok araştırınca Meydan Larus e, diyor ki bir kısım e, tarihçilere göre babası Bulgarmış. Bir kısım tarihçilere göre Sırpmış. Bir kısım tarihçilere göre Selanik Yahudisinden olmuş. Tamam. Vesaire. E şimdi o adamlar şey yapınca arkasındakiler hoş görüyorlar, fena telakki etmiyorlar. Ve dua ediyorlar. Dua edince devam ediyor. İşte bu iki sıra hissettiğim vakit dehşet aldım. Fesubhanallah dedim. Tarki haktan başka velayet bulunabilir mi? Hususan müthiş bir cereyan-ı dalalete ehli hakikat taraftar çıkar mı dedim. Sonra bir mübarek arefe gününde mustahsen bir adet-i İslamiye binaen Sure-i İhlas'ı yüzler defa tekrar ederek okuyup onun bereketiyle mühim bir suale cevap namında yazılan meseleyle beraber şöyle bir hakikat dahi rahmet-i ilahiyle kalbi, kalbi acizanmaya gelmiş. Hakikat şudur ki diye söylüyor. Ve ondan sonra devam ediyor. Ben cümleyi bitiriyorum. Bu asrın acip bir hasasıdır. Bu asırdaki ehli İslam'ın fevkalade safterunluğu ve dehşetli canileri de Ali Canabani affetmesi ve bir tek hase ezmek istemiyor.